Yedi sıpalayın. He? Yedi. <laughs> Gel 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 gel. Bugün pazar. Güneş yeni doğdu. Erkenden çıktık. İlk müşterimiz daha iyi <laughs> müşterimiz anne. <laughs> Su dolduracağız Allah izin verirse. Bismillah. Dün fazla verdiydik. Doymuşlar demek ki yatıyorlar sırt üstü. Nerede yatıyorlarsa. Burada bir tane de şey var arkadaşlar. Ay ayağı eğri bir yan. Ee, bulsak şimdi götürür müydük kliniğe? <laughs> Biraz zor. Çünkü bugün pazar. Bu saatte kimse açmaz. Ee, ama erken çıkacağız Allah çıktık Allah izin verirse. Ee, biraz fazla dolaşacağız. Dün biraz fazla dinlendik demeyelim de. Eve de gidince Ömer yoruyor. Çocuklarımızla biraz fazla zaman geçirdik. E, tabii hep aklımda o suya düşen yavru vardı. Yeri rahat. Ee, Allah'tan ki şey çok hava çok güzeldi. Neyse onu o şekilde bırakmazdım. Karnı doyurdum. Yerine bıraktım. Geldim. Yaş mama getirecektim ona. Ee, yolda araba öyle oldu. Eve girdik. Tekerlerle falan yaklaşık bir saat uğraştık orada tekerle. Ondan sonra geldik. İşte Ömer yakaladı. Yorgunluk falan. Çıkamadım evden. Şimdi bundan sonra direkt oraya inşallah. Allah nasip ederse. Kızım ben gidiyorum. Bir şey diyor mu benden? Bir şey istiyor mu? He? Bir şey istiyor mu? Sen miydin lan ananızdan ayırdığım? Kurban olurum size yaradan. Hı. Geliyorlar. <laughs> Abbas'ın uşağı. Gelen gel. Neredesiniz siz? Neredesiniz? Şöyle dolanın dolanın. Come come.
<laughs> Gel. Bulurlar, bilirler, bilirler. Nereden çıkacaklarını biliyorlardır Yezariye. Ne oldu? Ananız. Bismillah. Hadi bakalım. Geri doğru. Tamam mı? Gel. Sen miydin götürdüğüm? He. Gel, gel, gel. Anana götüreceğim. Ha bir daha götürün diye korkuyorsun değil mi? Gel, <laughs> gel. Gel, gel bakayım gel. Gelmez o gayrı. Haydi bakalım. Gel, gel. Gel, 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 gel. Gel. <laughs> Spalen. Gel. Gel, gel, gel. <laughs> Ya o gün pusuyordu. O biçer döverin orada görmüştük. Ben ilerideki o yavru için durdum. Allah işte ya. <laughs> Gelir gelir. Gel gideyim de gel gel. Gel gel gel. Bekleyenler var. Sen burada anan var. Anası olmayanlar var. Gel. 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 Her boktan haberi var da işine gelmiyor. Her boktan haberi var bunların. Daha ızıycık bacağınızla ne bok yemeye gittiniz oraya. Hı. Heh. Azıcık boyunuzla, bacağınızla. Heh. Allah'ım kimsenin ağzının tadını, huzurunu bozma ya Rabbi. Bozma. Bozma Allah'ım bozma. Kimsenin yuvasını yıkma. Kimseyi darda koyma. Ee, benim normal bir hayatım yok ya. Bak dün Ömer e, <laughs> baba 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 Yasin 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 bırakmıyor. Anladın mı? O da çocuk da haklı. Çok uğraştım çıkayım diye. Olmadı. Ama e, Allah izin verirse buradan sonra direkt oraya gidiyoruz inşallah. Uzak değil. Onu orada e, çaresiz bırakmayan Allah.
E, ama daha bunlar kadardı. Bunlar kadar bile yok. Nasıl böyle ön ayaklarıyla şey diyor. Ya e, yanlış anlama, öyle durumlarda da video çekmek olmaz. Anladınız mı? O can. Ondan sonra nasıl debeleniyor? Hemen o arkadaş da böyle panikledi. Sağ olsun o da merhametliymiş belli. İlk önce şu kovaya şey bırakalım dedik. İp bağlayalım şöyle. Ee, bunu içine atalım. Ona dek getirelim dedik. Olmadı. Olmadı. Yani içi girilecek gibi değildi. Sonradan ben o büzü gördüm. Büzü görünce ama şurayı aç dedim. Allah razı olsun hemen açtık. Ee, ben bunu büzün üzerine inerim dedim. Öyle indik. Arabanın da şeyi bitmiş. Ee, hidrolik mi fren mi artık? Bir taraftan yağ akıtıyor. Ee, Allah'tan ki bak bugün pazar, burası sanayi. Ee, petrol de varmış. Şu bitmiş. Gel. Gelme. Merhametlilerdir. Buralara su koyarlar arkadaşlar. Her taraf su, rahat olun. Orada da su var. Ne yapıyorsun? İyi misin kızım? Arkadaşların nerede? Gel bakayım bebeğim, gel. Gel, arkadaşlarımız nerede? <laughs> Hani havlıyordunuz bana? Hani havlıyordunuz? Buraya yetmez. Biraz fazlalar. O kadar alıştılar ki. E, yaş mamaya, kuru mamaya. Dur dur sen dur. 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 Sen dur lan, dur dur. Nasıl havlıyorlardı arkadaşlar. Gel. Gel. Siz de kilo alacaksınız inşallah. Gel. Gel bakayım gel. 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 Heh. Gel. Şu kardeşler.
Gel gel. Ha, havlama yok hani hani havlamayacaksın değil mi? Yok tamam. Böyle kaçarak havlamıyor. Anladınız mı şey? Öyle. Benim oradan mı geliyor acaba? Ses. Şuradan mı geldi? Ha, üçüncü de geliyor çok şükür. Heh. O üçüncü de geldi. Kurban olurum size yaradan'a. Acıkmışlar. Bunlar bizim ayıbımız. Galiba annesi. Bak sen nasıl mutlu oluyor. Bizim var ya, yatak yatmamız, uyku uyumamamız lazım. Anladınız mı? Yaklaşık iki senedir tanıdım. Geçen yıl bir bebeklerini aldılar. Daha yaklaşmadı. Dur, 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 gel, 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 eşşoğlu eşekler gel. Tamam gel, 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 ben size biraz da yaş mama vereyim, gel. <sighs> İlk defa bu kadar yaklaşıyor. Nerede öte? Firtik. Boş durmasın. Etrafını iyi silsin süpürsün. Bak kurban olurum seni. Sen otur. Sen bu arabanın kraliçesisin. Sen değilsin lan. Sen bir tavuk bokusun. Arabaya sıçıyorsun sıçıyorsun. Bu hiç yapıyor mu? Ney? Herkes görüyor. Cümle alem görüyor. Şimdi hepsi yazar. Yasin senin işindir o diye.
Bak o anne kaçar. Hemen kaçar. Hemen kaçar. Kaçsınlar. Gel, gel kızım. Gel, gel korkma benden gel. Gel, gel bak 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 bak. Bak bak bak. Gel, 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 gel. Ellem anneleri bu ya, ellem anneleri. Pek onun pe- peşinde dolanıyorlar. Gel. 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 Sular var. Şu kamışların içi hep su arkadaşlar. Rahat olun. Ha çok şükür. O, o ye, onlar yedi bak. Ya Allah'ım annesi bilemiyorum ki ya. Bak ya, bak ya. O, o, bak ya. Bak ya. Bak ya. Bak ya. Bak ya. Emin değilim. Ama bak görüyor musunuz arkadaşlar? Görüyor musunuz arkadaşlar? <sighs> Yarın tavuk getireceğim size, tamam? Yemiyor ya. Bebeklerini yalıyor ya. Bebeklerini yalıyor ya. Vallahi don düştü. Niye düştü bilmiyorum. Dur. Nerede o tavuk boku?
Gel. Gel, gel. Gel kızım gel sen gel. Ben şunlara. Gel. Gel. Gel, gel. Bak bak bak. Bak bak. Heh. Hı, gel. Yarın size tavuk getireceğim, oldu mu? Bunu dört beş yıldır tanırım. İlk defa bu yani şey yaklaşıyor da belki dokunmamışımdır yani. O ilk zamanlarda bunun bebeğini aldılar. Bir tane tek bebeği vardı. Ama neyse. Sabah sabah.